Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
TÜRKEV TV'den herkese merhabalar. Evet, Ordu Akkuş Gökçebayır Derneğimizin Kuran-ı Kerim tilavetini gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Gökçebayır Derneğimizin Kadın Kolları Başkanı Sayın Güldane Demir hanımefendi var. Hemen sağ tarafında Zehra Yadigar ablamız var burada. Evet, Zehra ablacığım, bugün Akkuş Gökçebayır Derneğimizin Kur'an tilavetini gerçekleştiriyoruz. Duygu düşüncenizi alabilir miyiz?
Her şeyden önce Akkuşlu olarak, Gökçebayırlı olarak böyle bir organizasyon yapıldığı için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah dualarınızı, dileklerinizi, emeklerinizi kabul etsin. Dilerim ki ilerleyen zamanlarda daha güzel etkinlikler olsun. Halkımız için, köylümüz için daha güzel faaliyetler yapılsın. Bu konuda elimizden ne geliyorsa gücümüzün yettiğince yanınızdayız.
Evet Zehra ablacığım, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, Kadın Kolları Başkanımız Sayın Güldane Demir. Evet, uzun bir aradan sonra güzel bir etkinlikle beraberiz. Değil mi? Ne güzel.
Çok güzel.
Gökçebayır Derneğimizin üyesi, Gökçebayırlı, Akkuş'ta olan ölmüşlerimizin evet.
Bütün ölmüşlerimizin imece usulü az veya çok demeden çok güzel bir organizasyon olacağına inanıyorum. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. İmece usulü işte birlik beraberliğimiz bugün de belli oldu. Çok şükür. Herkesin Allah hayrını, dualarını kabul etsin.
Evet.
Diliyorum.
Son kısa zamanda özellikle Gökçebayır mahallemizde çok vefat eden, ahiret alemine göç etmiş yakınlarımız, akrabalarımız var, üyelerimiz var. Bu Kur'an'da okuyacağımız bugünkü Kur'an-ı Kerim'de onların ruhlarına şad eylesin, mekanların cennet eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.
Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs ven-nâs. Allahu Ekber.